Evet. Şimdi çocuklar gördüğünüz bir palanga düzeneği. Palanga düzeneği yukarıdakiler sabit makara, aşağıdakiler arkadaşlar hareketli makara. Şimdi gördüğünüz düzenekte iki tane hareketli makara var. Birbirine paralel olan dört tane ip var. Yukarıdan gelen ipi almıyoruz. Bu 1 kilo. Yaklaşık bu kısımda arkadaşlar 3 kilo. Toplam 4 mü? 4 arkadaşlar her birine birer kilogram kuvvet gelecek. Şimdi kuvveti dörtte 1'e düşürdük. Bu şu demektir. Bu palanga düzeninde kuvvetten kazanç sağlanır. Yani ben buradan 40 santim çekersem burası 10 santimetre yükselecektir. Çünkü kuvvet dörtte 1 az kuvvet uygulayacağım. Onun 4 katı yol almak zorundayım. Gördüğünüz üzere ben 1 metre çeksem onun dörtte 1'i gidecektir arkadaşlar. Ya da 1 metre ip göndersem 25 santim bu düzenek aşağıya doğru inecektir. Bunun sürtünmeli sürtünmesiz olması kuvveti etkiler ama çekilen ipleri uzun mesafede herhangi bir artma ya da azalmaya neden olmaz.
Bitir.
Bitir bu kadar.